11. sınıf öğrencileri merhaba. Bugünkü konumuz Cumhuriyet döneminde tiyatro. Nisan ayı içerisinde işlenmesi gereken bir konuydu. Ve biz bu dersimizde Cumhuriyet dönemi tiyatrosunu işleyeceğiz. Ama bu konuya geçmeden önce Türk Edebiyatı'nda tiyatronun tarihi seyrinden kısaca bahsetmek gerekiyor Cumhuriyet'e kadar olan süreçten. Daha sonra Cumhuriyet'i işleyeceğiz. Türk Edebiyatı'nda tiyatro geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatro diye ikiye ayrılıyor. Yani Tanzimat'a kadar olan süreç ve Tanzimat sonrası diye. Tanzimat öncesindeki tiyatromuzun ne zaman nasıl başladığını tam olarak bilemiyoruz. Bu dönemin oyunları Karagöz, Meddah, Orta Oyunu, Köyseyirlik oyunlarıydı. Bunların genel özellikleri, bunlar genelde yazılı metni olmayan, oyuncuların amatör olduğu, yani profesyonel oyuncular yok. Sahne, dekor, kostüm, bunların hepsi yetersiz. Müzik hakeza. Bunların hepsi günümüz tiyatrosuna göre son derece yetersiz. Amatörce oyunlardı. Tanzimat yıllarına gelene kadar bunlar varlığını sürdürdü. Tanzimat döneminde ise genelde batılı grupların tekelindeydi tiyatro. Bu batılı gruplar oyunlarında hep kendi memleketlerinin propagandalarını yapıyorlardı. Peki Türk toplulukları var mıydı? Bu dönemde İstanbul'da Hasköy, Şark, Ortaköy, Hacı Naum tiyatroları vardı. Gezici grupları vardı. Bunlar oyunlarını sergiliyorlardı. Aynı zamanda batıya giden gençler ki bunlardan bir tanesi de İbrahim Şinasi'ydi. Batı'yı yerinden incelemek için gönderilen gençler. Bunlar tiyatronun <clears throat> halk eğitiminde ne kadar önemli olduğunu tespit etmişler ve bunu padişaha rapor etmişler. Bunun üzerine padişah da tiyatro çalışmalarına sıklık önem verilmesini istemiş. Bunun üzerine Osmanlı Tiyatrosu denen bir tiyatro binası kuruluyor. Güllü Agop denilen birisi tarafından. Daha sonra bu kişi Yakup adını alacak. Bu dönemde İbrahim Şinasi ilk modern tiyatromuz olan, Batılı anlamda tiyatromuz olan Şair Evlenmesi'ni yazıyor. Tek perdelik bir töre komedisi. Yine bu dönemin diğer tiyatrocusu Namık Kemal tiyatro için ne demişti? Tiyatro için büyüklerin mektebi demişti ve eğlencelerin en faydalısıdır demişti. Ve tiyatro türünde de eserler verdi. Hatta neydi? İlk sahnelenen tiyatro Vatan Yahut Silistre'yi de yazan Namık Kemal'di. Yine bu dönemin diğer tiyatrocularından Hamit tiyatrolarını genelde okunsun diye yazıyordu. Çünkü istibdat dönemi vardır. İstibdat dönemi 1877'den 1908 yılına kadar sürecek. Yani Tanzimat'ın ikinci dönemiyle Fecr-i Ati dönemine kadar bir süreci kapsayacak. Bu süreçte tiyatro bayağı bir diğer türlerde olduğu gibi tiyatroda biraz gerileme olacak. Çünkü istibdat vardı. Abdülhamit'ten geldik buraya. Abdülhamit genelde okunsun diye yazıyordu. Dönemin diğer tiyatrocusu Ahmet Vefik Paşa. Bursa'da valilik yaptığı yıllarda bir tiyatro binası yaptırıyor ve orada tiyatrocu gençler yetiştiriyor. Molière'in tiyatrolarını Türkçe'ye çeviriyor ve Tanzimat döneminde tiyatroya bayağı bir emeği geçiyor diyoruz. Diğer Tanzimat'ın diğer tiyatrocusu ise direktör Ali Bey. Servet-i Fünun dönemine gelince, Servet-i Fünun döneminde tiyatro daha önce bahsettiğim gibi bir gerilemeye gidiyor. Çünkü Servet-i Fünun sanatçıları kendi düşüncelerinin topluma aktarılmasına izin verilmeyeceğini zaten biliyorlar. Bu yüzden tiyatro bu dönemde durma noktasına geliyor. Bu dönemin tiyatrocusu Hüseyin Suat'tır. Tiyatroyla en çok ilgilenen kişi. Diğeri ise Halis Ziya, işte birkaç örnek vermiş, Firuzan Fare gibi. Ondan sonra Mehmet Rauf Pençe, Cidal Diken, Cenab Şahabettin Yalan ve Körebe adlı eserlerini vermiş. Bu dönemler dediğim gibi istibdat dönemi. Fecr-i Ati dönemine gelindiğinde ise Fecr-i Ati'de tiyatro biraz istibdatın kalkmasıyla beraber canlılık gösterse de bu dönem zaten çok kısa sürüyor. Ve burada tiyatrodan bahsetmek çok zor. Milli Edebiyat dönemine gelince baskı ortadan kalkınca haliyle tiyatroda da bir gelişme görülecek. Bu özel tiyatroların, devlet tiyatrolarının yanına özel tiyatrolar, şehir tiyatroları kurulmaya başlanacak ve tiyatroda büyük bir gelişme görülecek. Bu dönemde Darül Bedai denen bir tiyatro binası, yani güzel sanatlar okulu kuruluyor ve burada André Antoine denen bir yabancı sanatçı, buranın Fransız sanatçı başına getiriliyor. Daha sonra buraya Muhsin Ertuğrul yönetici olarak geliyor ve Muhsin Ertuğrul da tiyatronun en büyük kilometre taşlarından birisi oluyor. Yine bu dönemde ilk defa bir Müslüman kadın sahneye çıkıyor, Afife Jale. Daha önce biliyorsunuz Müslüman bir kadının sahneye çıkması yasaktı. Afife Jale ilk defa Milli Edebiyat döneminde doğru sahneye çıkmıştır. Bu dönemin en büyük tiyatrocuları İbn-i Refik Nuri 8. ve Müsahipzade Celal'dir. Yine Aka Gündüz, Reşat Nuri Güntekin, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafız, Mithat Cemal Kuntay, Halide Edip gibi sanatçılar dönemin önemli tiyatro sanatçıları. Şimdi geliyoruz Cumhuriyet döneminde tiyatroya. Cumhuriyet döneminde tiyatro 1923-50, 50-80 arası diye iki döneme ayrılıyor. Romanda olduğu gibi. Şimdi Milli Edebiyat dönemindeki bu rahatlamayla beraber 23-50 yıllar arasında devlet konservatuvarları, dediğim gibi devlet tiyatroları, şehir tiyatroları ve özel teşebbüsle beraber tiyatroda çok büyük bir gelişme görülüyor. Batı tekniğine uygun tiyatrolar yazılmaya başlanıyor. İşte trajedi, komedi, dram, müzikli, danslı, göstermeci, epik tiyatro tarzında tiyatrolar yazılmaya başlanıyor. Daha önce bahsettiğim gibi Muhsin Ertuğrul yine bu dönemde de adından söz ettiren ve en büyük sanatçılarımızdan birisi. Bu dönemin konuları daha çok Türk tarihi, efsaneler ve masallar. 1930'lara geldiğin zaman Atatürk'ün belirlediği amaç doğrultusunda kurulan Türk tarih ve uygarlıklarından, destan ve efsanelerinden, Cumhuriyet'in kazanımlarından ve devrimlerinden sıkça bahsediliyor. <clears throat> 1940'lı yıllara geldiği zaman yıllarda değer yargılarının değişmesi ve ekonomik koşulların aile üzerinde etkisi üzerine durulmuş. Ayrıca bu yıllarda geleneksel Türk tiyatrosunun izleri de yine aynen devam ediyor. 1950 yıllarda yine konu sınırlaması iyice kalkıyor ve uluslararası düzeyde sayabileceğimiz sanatçılarımız ve eserler bu dönemde ortaya çıkmaya başlıyor. 50'li yıllarda daha çok Anadolu'ya yönelimin yoğunlaştığı bu dönem tiyatrosunda Kurtuluş Savaşı, Atatürk'ün fikirleri, Cumhuriyet düzeninin olumlu yönleri, mitolojiler, efsaneler, Türk tarihi, Türk milliyetçiliği, batılılaşma, toplumsal değerlerdeki değişimler, eski ve yeni yaşam biçimlerinin çatışması sıkça işlenen konuların başında geliyor. Bu dönemin önemli sanatçıları ise bu dönem kitabımızın 204. sayfasında anlatılmış. Bu dönemin <clears throat> önemli sanatçıları Müsahipzade Celal, İbn-i Refik Nuri 8. İsmail Hakkı Baltacıoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Nihat Sırrı Örik, Halit Fahri Ozansoy, Faruk Nafız Çamlıbel, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Yaşar Nabi Nayır, Cevdet Kudret Solok'tur. 1950-80 arası tiyatro ise kitabımızın 217. sayfasında anlatılmış. Bu dönem bir önceki dönemdeki gelişmelerin daha çok daha çok yaşandığı bir dönemdir. Zaten Cumhuriyet döneminin 1950 sonrasına uluslararası düzeyde sanatçıların yetiştiği, Türk Edebiyatı'nın diğer ulusların edebiyatlarıyla başa baş yarıştığı, çok kıymetli eserlerin yazıldığı bir dönemdi. Bu tiyatro için de geçerlidir. Hem çeviri olsun hem de adapte olsun, hem yerli olsun çok kaliteli eserler yazılmış. Bireysel ve toplumsal konuların işlendiği bu dönemde yurt sorunları, kadının toplum yaşamındaki yeri, köy, töre, kuşak çatışmaları, değer yargıları, eğitim sorunları, başka ne diyebiliriz? Kadın erkek, ağa köylü, imam muhtar, öğretmen ilişkileri işlenmiş. Bu dönemin <clears throat> önemli sanatçıları ise Ahmet Kutsi Tecer, Cahit Atay, Haldun Taner, Oktay Arayıcı, Refik Erduran, Turan Oflazoğlu, Adalet Ağaoğlu, Cevat Fehmi Başkurt, Necati Cumalı, Orhan Asena, Selahattin Batu, Turgut Özakman, Güngör Dilmen Kalyoncu, Nezihe Meriç, Recep Bilginer sayabiliriz. Yine bunların isimleri sayfa 217'de var. Kısaca Cumhuriyet döneminin tiyatrosu bu şekilde. Zaten 70'li yıllara geldiğimiz zaman, 60'lı 70'li yıllara geldiğimiz zaman Türk Edebiyatı'nda tiyatro sinemanın yanında, sinemanın çıkmasıyla, yani yaygınlaşmasıyla, televizyonla beraber tiyatro gerilemeye başlamış. Eski gücünü kaybetmiştir. Kitabımız Dünya Edebiyatı'nda tiyatro konusuna geçmiş 222. sayfada. Burayı sadece okuyalım arkadaşlar. Daha sonra 224. sayfada tiyatro ile ilgili temel terimler var. İşte adaptasyon, aksesuar, dekor. Bunların neler olduğunu, buradaki kavramların hepsini mümkünse ezberleyelim. Bunun haricinde tiyatro ile ilgili söyleyebileceklerim, tiyatro ile ilgili özellikle ilklerden bahsetmek gerekirse, daha önce bahsettik. İlk yerli tiyatromuz İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi. İlk sahnelenen tiyatro Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi. Heceyle yazılan ilk tiyatro Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz. Epik tiyatronun ilk ve en başarılı örneği Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı. Sahneye çıkan ilk Müslüman kadın Afife Jale. İlk absürt tiyatro Güngör Dilmen Kalyoncu'nun Canlı Maymun Lokantası adlı eserlerini sayabiliriz. Tiyatro binası olarak yapılan binalar Tanzimat döneminde Osmanlı tiyatrosu. Bu tiyatro Ahmet Mithat Efendi'nin Çerkez Özdenler adlı oyunuyla birlikte yıkılacak, azınlıkları kışkırtıyor gerekçesiyle. Daha sonra Darülbedayi var Milli Edebiyat döneminde. Bunlar bina olarak yapılan tiyatrolardır. Bunun haricinde sanatçılara geçersek, edebiyatımızın en büyük, Cumhuriyet döneminin en büyük tiyatrocusu ve kilometre taşı daha önce bahsettiğim gibi Haldun Taner'dir. Pardon, <clears throat> Muhsin Ertuğrul'dur. Daha sonra öğrenmemiz gereken tiyatrocular Haldun Taner, epik tiyatronun en büyük sanatçısı ve kurucusuydu. Haldun Taner'in özellikle Günün Adamı, Dışarıdakiler, Huzur Çıkmazı, Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım en önemli eserleri. Refik Erduran diğer sanatçımız. Bunun ise Cengiz Han'ın Bisikleti, Karayar Köprüsü. Bu ikisi yeterli. Turgut Özakman Pembe Evin Kaderi, Ben Mimar Sinan eserleri. Orhan Asena'nın Tohum ve Toprak, Hürrem Sultan, Tanrılar ve İnsanlar, Fadik Kız, Atçalı Kel Mehmet, Ölükent'in Nabzı, Karaca Oğlan adlı eserleri. Turan Oflazoğlu'nun 4. Murat, Deli İbrahim, Genç Osman, Kösem Sultan adlı eserleri. Recep Bilginer'in Sarı Naciye adlı eseri. Nihat Sırrı Örik, Sönmeyen Ateş, Muharrir adlı eserleri. Bunları ezberleyelim. Onun haricinde tiyatro terimlerinden bahsetmiştim. Kitabımızı şöyle bir incelersek tiyatro konusunu.
Kitabımızda Müsahipzade Celal'in Fermanlı Deli Hazretleri adlı bir oyunu var. Daha sonra 203. sayfada tiyatronun tanımını ve unsurlarını vermiş. Tiyatronun tanımını buradan öğrenelim. Sahnede, seyirci önünde oyuncular tarafından oynansın diye, canlandırılsın diye yazılan metinlere tiyatro deniyordu. Ayrıca tiyatro için şunu da söyleyebiliriz. Hayatın tamamının veya bir kısmının sahnede canlandırılması sanatı gibi değişik değişik tanımlar yapılabilir. Bunun haricinde tiyatronun yapı unsurları var burada. Dramatik örgü, yer, zaman, çatışma, kişiler gibi. Sayfa 204'te 1923-50 arası tiyatro zaten işledik. Buraya geçiyorum. Müsahipzade Celal var burada. Müsahipzade Celal Milli Edebiyat'ın en büyük tiyatrocusuydu. Eserlerinden bu alt taraftaki yer alan eserleri ezberleyelim. Köprülüler, İstanbul Efendisi diye geliyor. Sadece eserleri bilmek yeterli. Çeviriyorum. Kitabımız örnekler vermiş. İşte Nihat Sırrı Örik'ten Sultan Hamit Düşerken diye bir eseri vardı, önemli. Bunu tekrar hatırlatayım. Çeviriyorum. Cevat Fehmi Başkurt'un Buzlar Çözülmeden adlı eseri var. Tiyatrosu. Ondan sonra da 217. sayfada Cumhuriyet Dönemi Tiyatrosu 1950-80 başlığı var burada. Bunu da yine az önce açıkladık. Cevat Fehmi Başkurt'un biyografisi var. Biyografisine çalışalım sanatçının. Çeviriyorum. Daha sonra Dünya Edebiyatı'nda tiyatro. Burayı sadece okuyalım. Ve sayfayı çeviriyorum. Çevirdik. Bakıyorum 224. sayfada tiyatro terimleri var. Buradaki terimlerin de tamamını öğrenelim dedik. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet döneminde tiyatro kısaca bu şekilde, sorumlu olduğumuz yerler bunlar. Bu konuştuklarımızı ve kitabımızı yazanları evimizde çalışalım. Ve özellikle az önce söylediğim sanatçıları ve yani Cumhuriyet dönemi tiyatro sanatçıları ve bu sanatçıların eserlerini çalışsak yeterli olacaktır. Şimdilik sizlere iyi günler diliyorum. İnşallah diğer derslerde de bu şekilde birlikte oluruz.